Karabaş. Elif Masal'ın köpüşü. Karabaş köpek. Çok tatlıymış bu köpek ya. Merhaba. Sıkma öyle. Aa, sıkma öyle. Ay, elini yaladı. <laughs> Elini yaladı Karabaş. Merhaba. Sıkma, sıkma hayvanı. Yapma öyle, yapma öyle. Yapma öyle, rahatsız oluyor.
Arkadaşlar, bu köpek yeni geldi bize.
Evet, yeni geldi bize. Biz de ne yaptık? Besledik onu, değil mi?
Evet.
Karnını doyurduk. Gel seveyim seni, gel. Gel hadi ben de seveyim biraz seni. Ah, kaşınıyor çok fazla.
Ben de.
Hay Allah, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Ay.
Isıracak anne.
Hayır anneciğim, ısırmaz. Bak çok tatlı. Çok güzel. Tam sıkmadan, sıkmadan sev hayvanı. Ha? Sıkmadan sev.
Anne bak benim buramda. Oh. Karabaş.
Bana mı geliyor? Sıkma öyle annem.
Sana deliyor sana.
Sıkma öyle sakın.
Anne, şey ben Karabaş yuvasını buldum neresi olacağını.
Neresiymiş? Orayı mı yapacağız? Tamam. Ne oldu Karabaş? Ay.
Anne
Merhaba. Aa, oyun mu yapıyorsun? Hayır, kaşıma kuyruğunu. Kaşıma. Kaşıma, kaşıma.
Karabaşın yuvasına.